Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bursum yatmış. Bugün ilk bursumla neler aldım videosu geldi. Öncelikle bursum yatmış. Konuşurken de saçımı tarayacağım. Ablam çekmiş. Şimdi gideceğiz. Biz de harcayacağız. Ablamla beraber gideceğiz. Annem işte. Anneme de ablamı da hediyeler almayı düşünüyorum. Aramızda. Şu saçımı tarıyorum. Bu arada arkadaşlar videolarımın görüntülenmeleri güzel. Güzel bir görüntülenme var. Nasıl böyle ha. Tripod durmuyor ya. Bir nazar çıktı. Bu arada arkadaşlar evet videolarımın izlenmesi güzel. Beğeniyorum görüntülemesini. Ama beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ablama abone yaptırdım 4-5 kanaldan. Öyle 14 abonem oldu. Beğenin arkadaşlar. Bakıyorsunuz, beğenin, abone olun, yorum yazın, kalp bırakın, yapın bir şeyler. İzleyin ama izlemek de çok güzel. Bir hedef koydum. Hafta sonu kadar 20 abone olacağız. Pazartesi 20 abone alırsak bir pasta keseceğim. Öyle bir sözüm var ve tutacağım sözümü ha. Tamam. Evde ya da kendimiz satın alacağız o şekilde. Saçımızı da topladık. Öyle pek uzun sürmedi. Yine şöyle sivitimi giydim. Bakın saçıma mük olmuş saçım. Aldıklarımızla. Burada tripodum şey hep benimle gezer. Çok sever beni. Birazdan yola çıkacağız. Şuraya çıkıyoruz.
Buna diyorum ben yolla diye bakarım. Bunun parasını harcayacağız ya.
Ayıp lan.
Benim 500 liram var ya. Onu da korum.
Anne ben videoda çekiyorum. İlk bursuma ne aldım? Arkadaşlar şuradaki benle. Buradaki ben arasındaki fark ne? Hadi bakalım bakalım. Şöyle çıkıyoruz.
Tesbih çekmedim ama oldum ben.
Neyi çekmedi? Tesbih mi çekmedi? Namazı kıldıktan sonra tesbih çekmedim mi?
Çekmedim diyorum. Neyini anlamıyorum.
Sen bak görünme sonra sildirtiyorsun bana.
Anahtar burada.
Ben zaten az çekip kapatıyorum.
Bak. Gör. Anahtarı gör.
Ben ne aldın mı paraları?
Cüzdan. Anahtar.
Ne anahtarı gör gör yapıyorsun? Gör. Ne diyorum bak keseceğim senin yüzünden burayı.
Evet, kapattım.
Şimdi ayakkabılarımızı getireyim.
Anahtar da burada.
Tamam gösterme bak sonra sil isteme kendisi görünmek.
Nereye mi soktum ben anahtarı?
Ne alacağım?
Her şeyi alacağım. Biraz çekeyim de sonra zaten kapatacağım. Sonra biraz daha çekeceğim. Öyle. Bir merdiven çıkıyoruz şimdi.
2000 liraya yiyecek çok aldım lan.
Bismillah.
Boş ver, az da başka şeyler al.
Bismillah diyoruz, evden çıkıyoruz.
2000 liraya diyorum çok yiyecek alınır. Sade yiyecek alınır.
2000 lira aldım yanıma. Bursum 2300 ama ben 2000 lira aldım. Allah işte.
300 liraya da adam mı var?
300 lirayı da ablam koysun.
10 liraya falan.
Ablam da burslu, o da koysun.
Kedilere ciğer alıvereceğim mi?
Tamam alırım. Kedilerine de çıkardım bir şey. Çıkıyoruz gidiyoruz.
40-50 lira tutuyor zaten ciğer.
Tamam. Videolarım çok izleniyor. Ne demek istiyorsun takipçilerime?
Abone olsun.
Abone olun. Ablamı da göstereceğim ama görmek istemiyor. Öyle onun da sesini duyarsınız arada. Gidiyoruz. Ya bu çok da uzun olmasın. Yüklenmesi uzun oluyor. Ondan biraz çekeceğim, kapatacağım.
Şimdi kes uzan.
Hadi görüşürüz. Yürüyoruz. Şarkı sizde yapamıyoruz.
Yok ya yok.
<laughs> Söylesene de Adem'in söylediği şarkıyı. Söylesene.
Bugün var ya dinleme sınavı olduk tamam. Kes kapat burayı. Bugün dinleme sınavı olduk.
Kapatmayacağım.
Çocuğun adı Ayten'miş tamam mı?
Hayda. <laughs> Sonra.
Çocuk okumak istiyormuş. Çok işte babası okula yollamıyor.
Tripodum da elimde. Kendim çekiyorum.
Anası oku diyormuş. Arkaya da duygusal sesli bir adam koymuş.
<laughs>
Ben de o an kendimi düşündüm. Lan dedim ben bu kadar kendim varken bana okumak yok ya.
Sen misin Ayten, ben anlamadım.
Oradan kendimden bir yola çıktım. Ayten'in adını Ayşe yaptım.
Ne diyor oğlum? <laughs>
Cevapları Ayşe olarak yazmışım galiba.
Aklına sokayım.
Allah affetsin.
Allah affetsin de İngilizce affeder mi?
Allah affetsin, bir de edebiyat hocası affetsin.
Allah'ım yarabbim.
Ya bence çok puan kırmaz Ayşe ve Ayten birbirine benziyor zaten.
Aynen aynen. Tripodumu da çekiyorum sonra cebime koyuyorum.
Ya kaç puan kıracak?
Ayten'le Ayşe aynı şey mi?
Ne fark?
Sana da o zaman Eda diyeceğim size Ela diyeyim.
A, A, D.
<laughs> Ela Ela. <laughs>
Ya isimler şu an kişilere göre değişir bence.
Ablamın ismi Eda, artık Ela yapacağız.
Mesela şu an sende çok ne havası var? Hayriye havası var.
Ne?
<laughs>
<laughs> Sende de Fadime halası var. Var mı arttıran?
Anladın mı yani?
Ne alaka?
Hayriye ne demek biliyor musun sen?
Yorumlara yazın, ben ayrı gibi mi gözüküyorum?
Şu Hayriye ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Hayır yalan demek. Ya cahil demek.
<laughs> Oğlum?
<laughs>
Telif yiyeceğiz senin yüzünden, sus.
Bunu da şu an götümden aldım.
Ne diyorsun oğlum?
Tam şu an bende de Neriman isminin havası var. Neriman ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Savaşçı da.
Anne, normal.
<laughs>
<laughs> Tripodu da elimde taşıyorum. Nasıl bir mantıksa. Evet, yürüyoruz.
Bastırmalar tekte, tekte, yavrum tekte.
Eda konser.
Bastırmalar tekte. Şu kıyafetler ütülen ya, ütülen yok.
Ha, bizim ütüleyeceğiz.
Kim ütüleyecek?
Gitti ütüle kendim be.
Tekte yavrum.
Bizim ütülemek zorundayız.
Bastırmalar tekte. Helal sucuk al, kaşar al. Ondan sonra sosis al, peynir al, tavuk al.
Aman kim o?
Çikolata al, tavuk al. Ben seninle kasada beraber beklemem, sen öde, ben dışarıda beklerim.
Ne alaka?
Hep paraları senin ya.
Bana ne?
Aşkım paralar senin ya.
Ya şimdi tripodumu koydum.
Aşkım paralar senin ya.
Ne diyorsun lan? Sapıttı çocuğa.
Ya benim var ya izlediğim dizi de iyice Wattpad hikayesine döndü ya.
Sen izledin dizini.
Ben Aşk ve Gözyaşı'nı izledim ya. Bunun senaristi değişmiş ama bu nasıl bir değişikliktir yani.
Ne oldu?
Ben bu kadar büyük bir değişiklik görmedim.
Ne oldu?
Yani ben nasıl bu değişikliği tarif edeyim?
Ama anlat artık, anlat.
<laughs> Nasıl bu değişikliği tarif edeyim bilmiyorum. Bunlar şimdi kadın hastadı ya.
Dizi konuşuyoruz burada da.
Ha. Bunlar 10 yıl sonrasında ışınlanmışlar. Ne hikmetse.
Mal mısınız ha?
Bize 10 yıl sonrasını gösteriyorlar.
Ne diyorsun oğlum?
Yok adam 10, ne 10 yıl lan, 10 ay, 10 ay pardon. <laughs>
10 yıl 10 ay eşittir. <laughs> Sen matematiğine sokayım.
Yani kafama şey oldu. 10 ay. 10 yıl, 10 yıl da çok geldi bir anda lan, 10 ay işte. Ondan sonra adam 10 ay önce sen hapse mi ne girmiş işte, boş beleş işler.
Hapse giriyor.
Hapse sokan da bunun eşi, tamam mı? Bunun Ha, bunun aleyhine şahitlik yapıyor.
O Meyra mı hapse sokmuş? Ne diyorsun?
Aslında ya bu kadının kafası da gidip geliyor ama ondan söylememiş.
<laughs> Deli kadın.
Bunun ailesini mi tehdit ettiler? Ne bok gidilerse gari bu onun üzerine ben o an yoktum diye söylüyor, tamam mı? Sonra bu kadın gidiyor Almanya'ya taşınıyor. Diğeri de hapiste ya.
Abam Tonguç'u geçti.
Niye lan?
Ne anlatma lan.
Ondan sonra Almanya'ya taşıyor ya bu.
<laughs>
Almanya'da da kendine bir tane şirket kuruyor. E tabi doğal olarak kadının orada yöneticilik var.
Anlatıyor.
Ondan sonra Jima bu kadın kaçırılıyor. Aman yarabbi, bu karıyı kim kaçırsın? <laughs> Tabii ki de eşi. Almanya'ya gelmişler, kaçırmışlar. Saçma bir şeylere sardı dizi ama izleyeceğim.
Ben arkadaşlar Uzak Şehir izliyorum.
Şurada kapat da şuradan deli bir abi geliyor, kapat.
Deli abi geliyormuş, kapat.
Ya sırf Kadıköy'e bıraksam ya.
Aldıklarımız.
Kadıköy'ler gereksiz bağlı.
Ya yiyeceğiz.
Ya ne böyle ya?
İlk sift abimde yaptık 900 lira harcadık.
Hadi ya gideceğim mi?
Göster.
Pasta alacağım mı?
Ha olacağım hadi. Bu şimdi pasta kaç lira?
254 lira.
Anneme ben hediye alacağım.
Ne alacağım?
500 lira yelek.
Yani.
Yeter değil mi? İlk sift abimde yaptık 900 lira harcadık.
Yürü hadi.
<laughs> Ablam durdurmaya çalıştı, durmadım. Bütün paramı harcayacağım. Bir de ablam 1000 lira getiriyordu. 2000 aldım ben.
Ben ne bileyim seni böyle bir.
Göster poşetini. Ya göster şuraya göster. Neyse ben bir daha daha video çekeceğim zaten. Şu an pastacıya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, anneme hediye aldım.
Hadi bakalım bir.
Şimdi pasta almaya gidiyoruz. Aldıklarımızı koyduk. Arkadaşlar balık da aldık, kedilere de verdik. Ablam veriyor. Abla ayağını çek. Arkadaşlar eve geldik. Hepsi bu kadar. Bim'den aldıklar bunlar. Diğerleri de bunlar. Toplam bunlar 1000 lira falan. Balık aldık daha.
Hamsiler bayağı balıkları ben temizleyeceğim.
Daha pasta aldık. Bunları alabildik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenin, abone olun. Görüşürüz.